kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum arkama bakmadan sonra Yolumun karanlığa saplanan noktasında Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık Evlerin polisini kolluyor İlkin uykuda yalnız iki yoldaş görüntü Biri benim bir de Sersin'in damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmişti. Üstüne canlarını hepsi siyah tutuyor. Gözüne Bir çekilmiş bir armağan gibi eder. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar Bana düşmanca vermek yumuşak bir kucakta ben bu kaldırımları emzirdiği çocuğum. Ama sabah olmasın bu karanlık sokakta bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben deyim yolculuğum. Ben deyim yolculuğum. İki yanımdan bir sergi fenerler tak tak ayak sesini aç köpekler işlesin yolumun dersine kalsın. Verin karanlıkları. ıslak bir yorgan gibi sımsıkı bilin. Örtün üstünü örtün. Serin karanlıkları. Uzana verse gölden. Taşları boydan boya. Al sabır gibi taşlar. Alnından bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar eserli bir kuyuya. Ölse kaldırıcı. Karısı evladı